Merhaba arkadaşlar. Antalya Döşemealtı şubemizden herkese merhaba diyelim. Şu anda Antalya'daki şubemizdeyiz. Uğur Elektronik olarak Antalya'da bir şube açma ihtiyacı duyduk. Türkiye'nin tam orta bölgesi burası. Akdeniz bölgesindeyiz. Antalya'yı özellikle seçtik. Burası birçok yerden ulaşımı çok rahat ve yazları uzun, kışları biraz daha kısa bir bölge. Burayı seçmemizin bir özelliği daha var. O da burada, bu şubemizde bir test alanı oluşturduk arkadaşlar. Şu anda Antalya Döşemealtı Çığlık Mahallesi'ndeyiz. Burada Uğur Elektronik olarak bir şubemiz var. Türkiye'nin neresinde olursanız olun buraya çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Yine Türkiye'de ilk defa ilkler anlamında ilki Uğur Elektronik gerçekleştirdi. Bu şubemizde bir test alanı oluşturduk. Biraz sonra size oradan da videolar çekip atacağız. Bir cihaz almak istiyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman almak istediğiniz cihazı bu test alanında test edeceksiniz. Kullanımını öğreneceksiniz, eğitimini alacaksınız ve öyle satın alacaksınız. Burada gördüğünüz gibi bizim kendi ürettiğimiz modellerimiz var. Golden Warrior, Golden Rain ve Gold Finder Neon. Aynı zamanda alan taramalarımız da var. Uğur Elektronik'e ait bütün alan tarama modellerini de burada bulabileceksiniz. Hangi cihazı beğendiniz? Warrior'u beğendiniz, Neon'u beğendiniz veya Rain'i beğendiniz. Veya daha önce incelediniz. Olumlu veya olumsuz kafanızda e, tam oturmamış veya oturmuş bir şeyler var. Gittiniz, dediniz ki ben bu cihazı beğendim veya bu cihazla ilgili şüphelerim var. İşte bir şeyler söyleniyor. Hani millet e, konuşuyor ya boş keseden. Buraya geldiğiniz zaman ben şu cihazı şurada bir test edebilir miyim dediğiniz zaman Tuncay kardeşimiz bu cihazı alacak, bahçeye çıkartacak ve test alanımızda farklı derinliklerde, farklı çaplarda metaller gömülü. Orada size test yapacak. Siz de gözünüzle göreceksiniz bu cihazın söylenenleri yapıp yapmadığını. Bunun yanı sıra burada farklı modellerde dedektörler de var. Onları da size gösterelim. Tek para özellikle modellerimiz var. Burada Minelab'ın birkaç tane farklı modeli var. Tabii şu anda sadece Minelab var ama yakın bir zamanda <clears throat> yine farklı firmalara ait yerli yabancı burada farklı cihazları da bulabileceksiniz.
Bahçede oluşturduğumuz bir tek para parkurumuz var. Birazdan size onları da göstereceğiz. Bu parkurda ister yerli ister yabancı tek para cihazlarını, yani yüzey arama dedektörlerini kullanma ve test etme, deneme imkanınız olacak. İki farklı toprak yapısıyla bir parkur oluşturduk. Bu parkurda metaller gömülecek ve siz bu tek para cihazlarını burada kullanarak test etme imkanı bulacaksınız. Bunu neden yaptık? Biliyorsunuz son zamanlarda fiyatlar ciddi anlamda yükseldi. Artık çok da ucuz değil bu cihazlar. Bir para vereceksiniz. Vereceğiniz para boşa gitmesin istedik. Zihninizde, aklınızda eğer bir şüphe varsa cihazlarla alakalı, size söylenenlerin doğruluğuna inanmıyorsanız buraya geleceksiniz. Hangi model olursa olsun, ister yerli ister yabancı, ister bizim cihazlarımız, ister farklı firmaların cihazları. Burada test alanında test edeceksiniz, deneyeceksiniz ve kullanımını öğreneceksiniz. Önemli olan da bu. Biz bir cihaz sattığımız zaman en büyük sıkıntımız müşterimizin bu cihazı alıp kullanımını öğrenmeden araziye gitmesi. Kullanma kılavuzunu okumadan, kullanımıyla alakalı bir eğitim kendine en azından bunu öğrenmek için bir zaman tanımadan alıp cihazı araziye gidiyor müşterilerimiz. Bu da bizi sıkıntıya sokuyor arkadaşlar. Bütün firmaların aslında muzdarip olduğu en büyük konu bu. En önemli konu bu. O yüzden bu test alanında bir eğitim süreci var. Burada cihazın işte zorluğu veya kolaylığına göre Tuncay size eğitiminizi verecek. Evet. Burada da bizim yine alan taramalarımız ve dedektörlerimiz var. Konrad'ın görüntüleme, görüntülemesi var burada. Şu anda elimizde bizim e, Konrad'ın hangi model bu?
G R üç Plus.
G R üç. Heh. Şu anda bu var. Diğer modeller de gelecek birkaç gün sonra. Burada yine bizim e, işaretlerin sırrı ve define tılsımların çözümü kitabımız var. Onu da buradan satın alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yine bize ait alan tarama modellerimiz var burada. Bunları da alabilirsiniz. <clears throat> Şurada da var. Onları da göstereyim size. <clears throat> Yine farklı firmaların pointerları var burada. O pointerları da satın alabilirsiniz. Yine burada deneyerek, test ederek. Dediğim gibi bizim alan taramalarımız da burada yine göreceksiniz. Kullanımını, eğitimini alacaksınız ve satın alabilirsiniz. Bakın bunlar bizim alan taramalarımız. Burada yine bir pointer var. Yine burada bizim başka bir alan taramamız var. Onları da gösterelim Tuncay, gel.
Evet. Eurogold ve Exen. Bu iki alan tarama bugüne kadar yapılmış en iyi modellerden diyebiliriz. Tabii başka firmalar tarafından da taklit ediliyorlar. Lütfen taklitlerine itibar etmeyin. Onu da söyleyeyim. Bu alan taramalar uzun büyük arazileri çok rahat tarayabiliyor. Çok derindeki özellikle boşlukları rahat bir şekilde algılayabiliyorlar. Tabii alan tarama kullanmak ayrı bir meziyet ve yetenek istiyor. Elinize alır almaz hemen araziye gitmeyin. Alan, tar- alan taramada belli bir eğitim süreciniz var. Bir adaptasyon var. Çünkü alan tarama ile ilgili birçok bilgi var. Doğru veya yanlış piyasada, insanlarda veya işte sosyal medyada. Özellikle bizim internet sitemizde alan taramalarla ilgili ben detaylı bilgi anlattım. Uğur Kulaç YouTube kanalımızda yine aynı şekilde alan taramalarla ilgili çok detaylı bilgi paylaştık sizlerle. Lütfen bu cihazları almadan önce veya aldıktan sonra bu bilgileri bir şekilde edinin. Yani okuyun, öğrenin ve sonra bu cihazı aldığınız zaman burada eğitimini alacağınız için çok daha hızlı ve pratik bir şekilde kullanımını öğrenebileceksiniz. Arazide yine kendinizi test ederek cihaza adapte olmaya çalışın. Çünkü alan tarama biraz farklı bir cihaz. Alan tarama üzerinde hala da konuşulan, tartışılan çok farklı bir cihaz biliyorsunuz. Doğruluğuyla veya yanlışıyla alakalı tartışmalar devam ediyor. Hal böyle olunca da kullanımıyla alakalı ön bir bilgiye sahip olmak zorundasınız. O yüzden bizim Uğur Kulaç internet sitemizde, Uğur Elektronik internet sitemizde ve Uğur Kulaç YouTube kanalımızda alan taramalarla ilgili benim hem videolarım hem de yazılarımız var. Lütfen onları seyredin ve bu yazıları da okuyun. Buraya geldiğiniz zaman da yine Tuncay alan taramalarla ilgili kullanımıyla alakalı doğruları ve yanlışları size anlatacak. Tutuşundan tutun da tespitine kadar nasıl olması gerektiği, doğru tespit, doğru tutuş, bunları da size burada öğretecek. Sorularınızı soracaksınız ve cevabınızı alacaksınız. Bu bütün dedektörler için geçerli arkadaşlar. Hangi dedektör alırsanız alın, burada aklınızda bir soru varsa o cihazla alakalı, o cihazın tespitiyle, kullanımıyla ilgili eğer bir şehir efsanesi varsa veya sizin kafanıza bir şeyler sokulmuşsa, özellikle biliyorsunuz bizim klavye delikanlılarımız var. Onlar oturdukları yerden yalan yanlış yazıp çiziyorlar. İşte sırf bu ortadan kalksın diye biz bu test alanını oluşturduk. Bakın biz cihazlarımıza güveniyoruz. Biz ürettiğimiz dedektörlere güvenmesek böyle bir test alanı oluşturmayız. Biz Üsküdar'da yıllarda masa üzerinde cihaz sattık. Hala da satıyoruz. Ama gelen müşterilerimize orada dahi bu cihazları ispat ettik. Şu anda bir adım daha ileriye gittik ve burada oluşturduğumuz test sahamızda artık size alacağınız model hangisi olursa olsun hiç fark etmez, ispatlayarak satıyoruz cihazlarımızı. Ve bunu yine Türkiye'de ilk defa biz yaptık arkadaşlar. Biz ürettiğimiz cihazların arkasındayız. Biliyorsunuz dedektörle Devre Alem diye bir etkinliğimiz vardı. Yine onu Tuncay gerçekleştirdi. üç yıl boyunca Türkiye'yi defalarca dolaştık.
Ne yaptık? Müşterilerimizin ayağına kadar gittik. Kullanımda zorluk çeken, kullanımda sıkıntı çeken müşterilerimize bizzat köyüne, kasabasına, evinin önüne kadar giderek sattığımız cihazın kullanımını tekrar tekrar öğrettik ve gösterdik. İşte şimdi bunu bir şekilde yerleşik hale getirmeye çalışacağız. Artık Antalya'dayız. Antalya Döşemealtı'ndayız. Elinizde bizim cihazlarımızdan varsa satın almışsınız, kullanımda zorluk çekiyorsunuz. Artık siz de buraya gelip buradaki test alanında cihazınızın, bizden satın aldığınız dedektörünüzün kullanımını tekrar tekrar öğrenebilir, eğitimini alabilirsiniz. Bunu bir tek yine Uğur Elektronik olarak biz yaptık. İnşallah Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde yurt dışında farklı ülkelerde de şubelerimizi hem görecek hem de duyacaksınız arkadaşlar. Evet, şimdi bahçeye çıkacağız ve oradaki test alanımızı size tanıtacağız.